Merhabalar, EMS Endüstriyel Çay Ocağı Üst Kazanı tanıtım videosuna hoş geldiniz. Ölçüsü 25'e 35 olmak üzere yüksekliği 27 santimdir. Remta M21 model 30'luk çift demlikli çay ocağının üzerinde kullanılmaktadır. Kazanın imalatı 304 kalite paslanmaz çelik malzemeden yapılmış olup CE belgesi vardır. Kazanın üzerinde bir adet derece, bir adet musluk ve musluk göstergesi vardır. Maksimum su seviyesi yazısı ve çift demlikli bölmesi vardır. Kazanımızı açıklama kısmında bulunan bağlantıdan ulaşabilir ya da bize mail atarak ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın.